Basit makineler genel soru çözümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Direkt birinci sorudan başlayalım hemen. Yukarıdaki öğrencilerin ifadeleri için ne söylenebilir? Kerem demiş ki basit makinelerle günlük hayatta yaptığımız işleri daha kısa sürede tamamlayabiliriz. Evet, doğru, zamandan kazanç sağlayabiliyorduk. Basit makinelerle kuvvetin yönü ve büyüklüğü değiştirilebilir. Evet, buna da doğru demiştik zaten. Her ikisinin ifadesi de doğrudur. Cevap Ceyhan olacak. İkinci soru, aşağıda verilen örneklerden hangisi bir basit makine değildir? Makas bir kaldıraç örneğidir. Mandal bir, e, maşa bir kaldıraç örneğidir. E, mandal da bir kaldıraç örneğidir. Ancak gözlük herhangi bir basit makine örneği değildir. Berk elindeki özdeş kutulardan birini merdivenleri çıkarak diğerinde bir makara yardımıyla üç metre yükseğe çıkarıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Yapılan işlerin büyüklükleri eşittir. Evet, işten kazanç olmaz demiştik. Makara yardımıyla kutu daha az enerjiyle çıkarılmıştır. Hayır, enerjiden de kazanç olmuyordu. İkinci ifade yanlış. İkinin olduğu şıkları hemen eleyeyim. Makara iş kolaylığı sağlamıştır. Evet, makaralarda iş kolaylığı sağlanır. Cevap Bursa. Basit makinelerle bir cismi hareket ettirmek için uygulanan kuvvetin yönü değiştirilebilir bilgisi verilmiş. Verilen bilgiye göre aşağıdaki basit makinelerden hangilerinde kuvvetin yönü değiştirilmiştir demiş. Şimdi baktığımda desteğin arada olduğu kaldıraçta kuvvetin yönünün değiştiğini söylemiştik konu anlatımımızda. Bu bir sabit makara. Sabit makarada da aynı şekilde kuvvetin yönü değiştiriliyordu. Ancak hareketli makara için böyle bir şey söylememiştik. Cevap Bursa. Beşinci soruya geldik. Basit makinelerle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri yanlıştır? Birincisi işten kazanç sağlanabilir. Hayır, işten kazanç sağlanamaz. Yoldan kayıp sağlanabilir. Yoldan kayıp evet sağlanabilir. Kuvvetten kazanç sağlayabilir. Zaten yoldan kayıp sağlıyorsa kuvvetten de kazanç sağlanacak. Yanlış olanı soruyordu. Cevap Adana. Altıncı soruya geldik. Mehmet Usta özdeş tuğlayı şekil birde kucağında, şekil ikide ise el arabası ile istenilen noktaya taşıyor. Buna göre Mehmet Usta ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şekil birde daha fazla iş yapmıştır. İşten herhangi bir kazanç ya da kayıp olmayacağını söylemiştik. Direkt olarak cevabı bulabilmiş olduk. Yedinci soruya geldik. Yukarıdaki ifadelerin doğru veya yanlış olduğuna karar verilerek ilgili ok yönünde ilerlendiğinde hangi çıkış noktasına ulaşılır? Basit makinelerde aynı anda hem kuvvetten hem de yoldan kazanç sağlanabilir. Hayır, biz demiştik ki kuvvetten ne kadar kazanç varsa yoldan da aynı oranda kazanç sağlanması gerekiyordu. Yanlış. Basit makinelerle enerjiden tasarruf sağlanmaz. Evet, enerjiden veya işten tasarruf sağlanmayacağını söylemiştik daha önce. Bu durumda üçüncü çıkışa ulaşmış olduk. Cevap Ceyhan.
Aşağıdakilerden hangisi günlük hayatta kullanılan basit makinelerin kullanım amaçları arasında yer almaz? Daha az kuvvet uygulayarak büyük yükler taşımak, yani kuvvet kazancı, bu yer alır. Cisimleri hareket ettirmek için uygulanan kuvvetin yönünü değiştirmek, bu da yer alır. Daha az kuvvet uygulayarak daha çok iş yapmak, daha çok iş yapma şansımız var mıydı? Hayır. Cevabımızı bulmuş olduk. Geldik ikinci testimize. Kaldıraçlar testini çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım hemen. Basit makinelerin kullanım amaçları arasında yukarıda yazılan bilgilerden hangisi yer almaz? Bir, kuvvetten kazanç sağlamak, evet yer alır. İşten kazanç sağlamak asla olmaz. Yoldan kazanç sağlamak evet olabilir. Zamandan kazanç sağlamak evet, bu da söz konusuydu. Bu durumda cevap yalnız iki Adana olur. İkinci soruya geldik. Yukarıdaki ifadelerin doğru veya yanlış olduğuna karar verilerek ilgili ok yönünde ilerlendiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Basit makineler aynı işi daha az enerjiyle yapmamızı sağlar. Yanlış, enerjiden tasarruf sağlamıyorduk hiçbir şekilde. Basit makineler kuvvetin yönünü değiştirebilir. Evet, özellikle sabit makara için bunu söylemiştik. Cevap eğik düzlem. Üçüncü soruya geldik. Aşağıda basit makinelerden hangileri kaldıraca örnektir? Ee, kaldıraç örneklerimizi zaten daha önceki videoda vermiştik. Baktığımda ceviz kıracağı, tahterevalli desteğin arada olduğu ve tırnak makası üç örnekte basit makinelerdeki kaldıraçlara örnektir. Dördüncü soru, yukarıda verilen kaldıraç sistemine seçeneklerden hangisindeki basit makine örnek verilebilir? Yükün ortada olduğu kaldıraç tiplerine örnek istiyor bizden. O zaman cevabımız bariz bir şekilde el arabası. Beşinci soru, ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuktaki yük şekildeki kuvvetle dengededir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakıyorum, Adana'da uygulanan kuvvet giriş kuvvetidir demiş. Doğru. Yük kolu kuvvet kolundan küçüktür. Evet, yükün desteği olan uzaklığı kuvvetin desteği olan uzaklığından küçük olduğu için doğru. Sistemde doğan kuvvetin yönü uygulanan kuvvetin yönüne zıttır. Desteğin arada olduğu kaldıraçlarda kuvvet yönünün değiştirilebildiğini söylemiştik. Bu da doğru. Uygulanan kuvvetin değeri yükün değerinden fazladır. Olmaz. Neden? Çünkü e, kuvvetin desteği olan uzaklığı yükün desteği olan uzaklığından fazla olduğu için kuvvet kazancı vardır. Yani burada fazladır yerine az ifadesi kullanılması gerekiyordu. Altıncı soru. Ahmet Bey tarlasındaki kaya parçasını hareket ettirebilmek için şekildeki düzeneyi oluşturuyor. Ahmet Bey bu şekilde kaya parçasını hareket ettiremediğine göre aşağıdakilerden hangisini yaparsa amacına ulaşabilir? Desteği kaya parçasına yaklaştırmalı. Destek kaya parçasına yaklaşırsa kuvvet kolu uzamış olur. Bu durumda daha az kuvvetle hareket ettirebilmiş olurum. Kuvveti desteğe daha yakın bir yerden uygularsa kuvvet kolu küçülmüş olur. O zaman bu benim için yanlış olan bir ifadedir. Desteği kendisine yaklaşırsa yine kuvvet kolunu küçültmüş olacak. O zaman bu da yanlış. Cevap Adana.
Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuktaki kırk Newton'luk cismi dengede tutacak kuvvet X, Y, Z ve T noktalarından hangisinden uygulanırsa giriş kuvveti çıkış kuvvetinden büyük olur. Şimdi baktığım zaman yük kolunu iki buluyorum. Benim giriş kuvvetinin çıkış kuvvetinden büyük olmasıyla aslında amaçladığım şey neydi? E, kuvvetten kayıp sağlamaktı. Şimdi ben eğer eşitlersem yük koluyla kuvvet kolunu kuvvetten ya da yoldan kazanç ya da kayıp sağlamıyordum. Demek ki ben Y noktasından daha uzak bir noktaya, daha yakın bir noktaya koyacağım. Bu durumda da cevap X Adana olur. Sekizinci soru, ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuklarla oluşturulan kaldıraç sistemlerinde altmış Newton'luk yük F bir, F iki, F üç kuvvetleriyle dengeleniyor. Buna göre F bir, F iki ve F üç arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi benim için önemli olan şey burada kuvvetleri sormuş. Kuvvet kazancını değil, kuvveti sorduysa kuvvetten en çok kayıp olan kaldıracı en başa ekleyeceğim. Yani F iki. Bu durumda Adana ve Bursa'yı elerim. F ikiden sonra F üç gelecek. Çünkü bu iki birim uzaklıkta, bu üç birim uzaklıkta. F iki büyüktür, F üç büyüktür, F bir, yani Ceyhan dersem doğru cevabı bulmuş olurum. Makaralar testimize geldik. Şekildeki sistemlerde özdeş yükler ağırlığın ve sürtünmelerin önemsenmediği makara sistemlerinde dengededir. Buna göre F bir, F iki, F üç kuvvetleri arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi baktığımda bu bir sabit makara, yükler özdeş, bu da bir sabit makara, bu da bir sabit makara. Yine buradaki dört makaranın tamamı da sabit makara olduğuna göre bütün kuvvetlerim yüklere eşit olacak. O zaman yine bütün kuvvetler de birbirine eşit olur. Cevabımızı Adana olarak bulabiliriz. İkinci soru, şekildeki makara sistemiyle yük belirli bir yüksekliğe çıkarılmak isteniyor. Şimdi makaraya bakıyorum. Sabit makara. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sistemde kuvvetin yönü değişmiştir. Sabit makara olduğu için doğrudur. Kuvvetten kazanç sağlamaz. Evet, F eşittir P. Kuvvetten kazanç ya da kayıp yok demiştik. Kuvvetin aldığı yol yükün aldığı yola eşittir. Evet, ben bu yükü bir metre yukarı çekmek istiyorsam ipi de bir metre aşağı çekecektim. Enerjiden kazanç sağlanmıştır. Böyle bir şey söz konusu değil. Üçüncü sorumuza geldik. Şekilde makara ağırlığının ve sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemlerde X ve Y cisimleri F bir ve F iki kuvvetleriyle dengededir. F bir ve F iki kuvvetlerinin büyüklüğü aynı olduğuna göre aşağıdaki sorulardan hangilerinin cevabı bulunabilir? Şimdi ben bu makaraya bakıyorum. Hareketli makara. Bu makara da benim için sabit makara. Peki biz demiştik ki hareketli makarada e, pardon sabit makarada F eşittir P, hareketli makarada F eşittir P bölü iki demiştik. F bir ve F iki kuvvetlerinin büyüklüğü aynıysa eğer ben X eşittir iki Y yorumunu yapabilirim. O zaman X ve Y yüklerinin büyüklüklerinin oranı kaçtırın cevabını buldum. Hangi sistemde kuvvet kazancı vardır? Burada bir hareketli makara var. Kuvvet kazancının olduğu makarayı bu durumda bulmuş olurum. Hangi sistem iş kolaylığı sağlar? Sabit makara sağlıyordu. Cevap Denizli. Dördüncü soru, makara ağırlığı ve sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemde K ve L cisimleri F kuvvetiyle dengededir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? K cisminin ağırlığı L cisminin ağırlığından büyüktür. Şimdi baktığımda burası K bölü iki, burası K bölü iki gelir. Yani K bölü iki eşittir L, yani iki L eşittir K diyebiliriz. Oranı bulabiliriz. O zaman bu ifade doğru. L cismi ile F kuvvetinin büyüklükleri aynıdır. Evet, bu ifade de doğru. Çünkü sabit makaraya bağlı. Sistemde iki hareketli bir sabit makara vardır. Yanlış. İki tane sabit, bir tane hareketli makara var. Cevap Ceyhan. <clears throat> Beşinci sorudayız. Zeynep ve Ali'nin bahsettikleri makaralar hangi seçenekte verilenler olabilir? Zeynep diyor ki benim makaramla kuvvetten kazanç sağlanır. Kuvvetten kazanç sağlanması için hareketli makara olması gerekiyor. Ceyhan ve Denizli'yi eledim. <coughs> Ali benim makaramda da kuvvetin yönü değişir ve iş yapma kolaylığı sağlanır. O zaman ben bunun da bir sabit makara olduğunu anlarım. Cevabım Bursa. Altıncı sorudayız. Şekildeki makara ağırlığının ve sürtünmelerin önemsiz olduğu makara sisteminde F kuvveti kaç Newton'dur? İp takip edelim. kırk kırk bölüştürdüm. Buradaki kırkı yirmi yirmi bölüştürdüm. Buradaki yirmiyi on on bölüştürdüm. E bu bir sabit makara olduğuna göre burada on Newton'luk yük olduysa burada da F kuvvetini on Newton bulurum. Yedinci sorudayız. Makara ağırlığı ve sürtünmelerin önemsiz olduğu şekildeki makara sisteminde X ve Y cisimleri F kuvvetiyle dengededir. Buna göre sistemde iki tane hareketli makara vardır. Bulalım şimdi tek tek. Sabit, hareketli, hareketli, hareketli. O zaman üç tane hareketli makara var. Bir gitti. Birin olduğu şıkları eledim. Doğru cevabı bulmuşum. Sekizinci soru. Şekildeki makara sisteminde ip yüz yirmi santim çekildiğinde yük kaç santim yükselir? Şimdi iki tane hareketli makara var. Bundan iki kat, bundan iki kat yol kaybı olursa totalde dört kat yol kaybı demek. E ben ipi yüz yirmi santim çekiyormuşum. O zaman yüz yirmi bölü dörtten otuz bulurum.
Geldik ünite ölçme testimize. Birinci soruyla başlayalım. Şekildeki kaldıraçta yük, kuvvet ve desteğin yerleri gösterilmiştir. Bu kaldıraç çeşidi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gördüğümüz gibi kuvvetin ortada olduğu, yani e, yoldan kazancın kuvvetten kaybın olduğu bir kaldıraç türü var. E, bu kaldıraç kuvvetin yönünü değiştirmez. Doğru. Yoldan kazanç sağlar. Doğru. E, kuvvet kolu yük kolundan büyüktür. Yanlış. Kuvvetin desteğe olan uzaklığı yükün desteğe olan uzaklığından küçük olduğu için cevabımız Ceyhan olacak. İkinci soruya geldik. Şekildeki sürtünmesiz ve ağırlığı önemsiz makaralarla oluşturulmuş sistemler dengededir. Buna göre cisimlerin ağırlıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi baktığım zaman x bölü iki, x bölü iki yaparsam eşittir y derim. Bu durumda x eşittir ikiye, yani x'in y'den büyük olduğunu görebiliyorum. O zaman ben Ceyhan şıkkını direkt eleyebilirim. İkinci e, sisteme bakıyorum. ikiye böldüğümde z bölü iki, z bölü dört, z bölü dört olur. Z bölü dört eşittir y ise z eşittir dört y derim. Bu durumda en büyük olan e, yükümü z olarak bulacağım. Cevap da Bursa. Üçüncü soru, bir tahta bloğa K L M vidaları tabloda belirtilen tur sayıları kadar döndürülerek on santimetre saplanıyor. Buna göre K L M vidalarının vida adımları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir demiş. Vida için formülüm H eşittir A çarpı neydi? Tek tek bakarsam eğer H zaten bize verilmiş. Hepsi on santimetre saplanıyormuş. K vidası için on eşittir A çarpı dörtten A'yı iki buçuk bulurum. L vidası için on eşittir A çarpı beşten A'yı iki bulurum. M vidası için on eşittir A çarpı üçten A'yı üç küsür bir şey buluyorum. Bu durumda sıraladığımda da cevap Ceyhan çıkıyor. Dördüncü soruya bakıyorum. Şekildeki düzenekte uygulanan F kuvveti ile kuyudan su çekiliyor. Bu sistemle ilgili. Gördüğüm sistem bir çıkrık örneği. F kuvvetinin büyüklüğü kova ve suyun ağırlığından küçüktür demiş. Bu da doğru olacak. F kuvvetinin uygulandığı kol çevrildiğinde kova kolun çevrilme miktarından daha az yol alır. Evet, çıkrık için bunu zaten söylemiştik. Cevap Denizli. Beşinci soruya geldim. Aşağıda verilen bileşik makinelerden hangisinde dişli çark, çıkrık ve kaldıraç bir arada bulunur? Şimdi baktığım zaman El arabası yalnızca kaldıraç gitti. Olta kaldıraç bir arada ama bu da olmaz. Musluk başı, musluk başının herhangi bir kaldıraç örneği zaten yok. Cevabımız o zaman Adana olacak. Altıncı soruya bakıyoruz. Aşağıda verilen basit makinelerden hangisi kuvvetten kazanç sağlamaz? Biz öğrenmiştik. Eğik düzlem, çıkrık, vidada kuvvetten kazanç zaten vardı. Levye bir kaldıraç türüdür. Bunda da olabilir ancak sabit makarada F eşittir P idi. Bu durumda kuvvetten ya da yoldan kazanç ya da kayıp yok demiştik. Yedinci soru, şekilde verilen basit makine ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Baktığımda yük ortadadır. Evet, gazoz açacağı var burada. Yükün ortada olduğunu biliyoruz. İş yapma kolaylığı sağlar. Evet, basit makineler iş yapma kolaylığı sağlıyordu. Kuvvetten kazanç sağlamaz. Hayır, bu kaldıraç türünde kuvvetten kazanç sağlanır. Cevap Ceyhan. Sekizinci soru, şekildeki dişli sisteminde X dişlisi saat yönünde döndürülüyor. Saat yönü demek böyle olacak o zaman. Buna bağlı olan ortadaki dişli bununla zıt yönde dönecek. Y dişlisinin dışındaki dişli zıt yönde dönecek. Bu durumda Y dişlisi de yine saat yönünde dönmüş olacak. Buna göre aşağıdaki dişli ve kasnak sistemlerinden hangisinde Y dişlisi şekildeki Y dişlisiyle aynı yönde döner? Yani saat yönünde döneni arıyorum. Şimdi bu kasnağın böyle dönüyor. İçindeki dişli de o zaman bununla aynı yönde dönmelidir. Zincir birbirine zıt bağlı olduğuna göre Y dişlisi saat yönünün tersine dönecek. Eledim. B şıkkına geldim. Aşağıda verilen kaldıraç yine bu yönde dönüyorsa bu da bununla zıt yönde dönecek. Bu durumda Y dişlisi böyle dönecek. Pardon, böyle dönecek. O zaman yine Y dişlisi saat yönünün tersinde döner. Bunu da eledim. Ceyhan'a bakıyorum. Bu kasnak böyle dönüyorsa buna düz bağlı olduğuna göre bu da saat yönünde dönecek. Birbirine zıt bağlı olduğuna göre saat yönünün tersinde dönecek. O zaman dışındaki dişli de yine saat yönünün tersinde dönerse Y dişlisi kenetlenmiş vaziyette olduğuna göre saat yönünde dönecek. Zaten ben de Y dişlisinin saat yönünde döndüğü şıkkı arıyordum. Cevabımı bulmuş oldum. Geldik M E P kazanım testi E B A'ya. Birinci soruyla başlayalım. bir, iki, üç numaralı, üç ile numaralandırılmış kaldıraç çeşitlerine hangi seçenekte verilen örnekler uygundur? Şimdi baktığımda desteğin ortada olduğu, yükün ortada olduğu ve kuvvetin ortada olduğu üç tane kaldıraç görüyorum. Desteğin ortada olduğu kaldıraç türüne mandal ve tahterevalli örnek olarak verilebilir. O zaman Adana ve Bursa'yı eledim. Yükün ortada olduğu kaldıraç türüne de maşayı örnek verebiliriz. Bu durumda cevabımızı bulmuş olduk. İkinci soru, ağırlığı önemsiz makaralarla oluşturulan sistemlerde otuz Newton'luk bir cisim F bir ve F iki kuvvetleriyle dengelenmiştir. Bununla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi baktığımda bu bir hareketli makara. O zaman F eşittir P bölü ikiden F biri on beş Newton bulurum. Bu da bir sabit makara olduğuna göre F eşittir P'den otuz Newton yüküm varsa ben bunu otuz Newton'luk kuvvetle hareket ettirebilirim. F iki kuvvetinin büyüklüğü F bir kuvvetinden büyüktür. Evet, baktığımda otuz Newton on beş Newton büyük, doğru. Şekil birdeki sistemde cismin bir metre yukarı çıkması için F bir kuvvetinin uyguladığı ip iki metre çekilmelidir. Bu bir hareketli makara olduğuna göre yoldan iki kat kaybım olacaktı. O zaman bu da doğru. Şekil ikideki makara sisteminde kuvvet kazancı yoktur. Evet, F eşittir P ise kuvvet kazancı olmuyordu. Her iki makara sistemi de kuvvetin yönünü değiştirir. Hayır, yalnızca sabit makara kuvvetin yönünü değiştiriyordu. Hareketli makara için böyle bir şey söz konusu değildi. Üçüncü soruya geldik. Şekildeki sürtünmesi önemsiz eğik düzlemde altmış Newton'luk yük F kuvvetiyle dengelenmiştir. Yazalım hemen altmış Newton'u. L eşittir üç metre, H eşittir bir metre olduğuna göre ifadelerden hangileri doğrudur? L eğik düzlemin boyu olup kuvvet kolunu yani yolu temsil eder. Evet, doğru. Kuvvetten üç kat kazanç vardır. L ve H oranına baktığımda kuvvetten üç kat kazanç, yoldan üç kat kayıp olduğunu görebilirim. Cisme uygulanan F kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığının üç katıdır. Hayır, tam tersine cisme uygulanan F kuvveti cismin ağırlığının üçte biridir ifadesini kullanmalıydık. O yüzden cevap Bursa. Dördüncü sorudayız. Şekildeki kasnak sisteminde X kasnağı ok yönünde iki tur döndürülüyor. <clears throat> Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X kasnağıyla Y kasnağı birbirine zıt yönde dönüyorsa Z kasnağı da Y kasnağıyla aynı yönde dönecek. O zaman dönüş yönleri <clears throat> böyle olacak. Y ve X birbirine zıt yönde dönerler. Evet, Y ve X birbirine zıt yönde dönüyor gördüğümüz gibi. Çünkü çapraz bağlılar. Y ve Z aynı yönde dönerler. Ortak eksen etrafında döndüklerine göre aynı yönde dönme ifadelerini doğru kabul edeceğiz. Z'nin tur sayısı Y'ninkinden azdır. Hayır, daha fazla olması gerekiyor. Cevabı bulduk. Beşinci sorudayız. Kaan özdeş cisimleri üç farklı yoldan F bir, F iki, F üç kuvvetleri uygulayarak duvarın üzerine çıkarıyor. Buna göre yap, yap, aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Yaptıkları işler farklıdır. Yaptıkları işlerin eşit olduğunu biliyorum. Çünkü basit makinelerde işten veya enerjiden kazanç ya da tasarruf sağlanmıyordu. O zaman doğru olan ifadeyi arıyorsam biri elersem cevap Ceyhan çıkar. Eşit bölmelendirilmiş çubukla oluşturulan kaldıraçla bir cisim dengelenmek iste-, dengelenmek isteniyor. Buna göre cisim, destek ve kuvvet hangi seçenekte verilen noktalarda olursa kuvvet kazancı en büyük olur. Şimdi tek tek deneyeceğiz o zaman. Cismi K noktasına koyarsak Desteği P noktasına koyarsak, kuvveti de S noktasına koyarsak en az kuvvet kazancı olmaz benim için. Çünkü yük kolu kuvvet kolundan büyük olur. Adana gitti. Bursa'ya bakalım. Cismi S noktasına koyuyorum. Desteği T noktasına koyuyorum. Kuvveti K noktasına koyuyorum. Diğer şıklara bakmama bile gerek yok. Çünkü destekle kuvvet arasındaki mesafenin en fazla olduğu şık Bursa olacak. Cevap. Yedinci soruya geldik. Yukarıda verilenlerden hangileri aynı tür basit makineye aittir demiş. Direksiyon çıkrık örneğidir. Kapı anahtarı çıkrık örneğidir. Ancak vida başlı başına başka bir basit makinedir. Cevabımız Adana olacak. Sekizinci sorudayız. Proje ödevinde bileşik makine tasarlayan Doruk, tahta bloğu şekildeki sistem ile dengede tutuyor. Öğretmeni Doruk'a kuvvet kazancını artırmak için ne gibi değişiklikler yapabilirsin sorusunu soruyor. Buna göre Doruk'un vereceği cevap, doğru cevap aşağıdakilerden hangileri olabilir? Çıkrık kolunun uzunluğunu yani büyük R'yi artırabilirim demiş Doruk. Bu doğrudur çünkü kuvvet kolu artarsa kuvvet kazancı da artar. Sisteme bir sabit bir hareketli makara ekleyebilirim. Sisteme eklenen hareketli makara kuvvetten kazancı iki kat artıracağı için doğrudur. Silindirin yarıçapını azaltabilirim. Evet, büyük R'yi artırıp küçük R'yi azaltarak kuvvet kazancını artırabiliyordum. O zaman cevabımız Denizli. Soru çözümümüz bitti arkadaşlar. Basit makineler ünitesiyle ilgili her biriniz ek kaynaklardan elli soru çözüp bana ulaştıracaksınız. Yok böyle fenden daha önceden basit makineleri çözenler başka kaynaktan çözebilirler. Bu süreç içinde ellerinizi yıkamayı, sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın.